Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. ETS 2'deyiz ve Project Turkey Map'teyiz. Bugün bu Muğla Köyceğiz Fethiye yollarını tam tersi yapacağım. Yani virajlı rampalı yolları çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Altımızda Honda Civic Type R var. Mert İlşin'in yapmış olduğu araç. Buradan kendisine selam yolluyorum. Emeğe sağlık diyorum. Ve burası şu anda bakın benim seralarımın bulunduğu yer. Bunlar bana ait arkadaşlar. Bu komple bana ait. Benim ev de burada. Burada. Bugün biraz canım sıkıldı. Gideceğim Muğla'ya. Öyle yapacağız. Araç bakın burada şu an duruyor. Honda Civic Type R. Diyelim şöyle bir bakalım araca da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siyah bir aracım var. Gayet parlıyor valla, şık, güzel, temiz. Hemen çıkalım. Bakalım. Kazası biraz eğer gidersem ne mutlu bana. Çünkü o yollar biraz tehlikeli yollar. Haydi bakalım. Can sıkıntısından gidelim birazcık Muğla'ya. Güzel. Parktan çıkalım abi. Sonra böyle. Yani bunların hepsi arkadaşlar benim. Şu seraların hepsi bana ait. İşten güçten artık biraz sıkıldım. Gideceğim Muğla'ya bugün. Bu şey içinden birazcık yavaş gidelim.
Dönen kavşakta ikinci çıkışı.
Güzel bir yol bulursak inşallah gazlayacağız.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Trafiğe bak abi. Eyvallah. Canım benim.
Araç modunun linkini arkadaşlar açıklamaya koyacağım yine. Oradan isteyenler indirebilir. 1.37 şu anda. Camlar çalışıyor bakın.
Çıkışı.
Animasyonlar hepsi yerinde. Buradan çıkarsam inşallah.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Evet.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı kullanın.
Haydi bakalım. Da çok virajlı yollar var. Dikkatli gitmem lazım. Şu an trafiğe geldik. Hadi be. Hı. Aman aman. Göcek. Buradan Göcek'e selam olsun. Fethiye'ye, Köyceğiz'e, Muğla'ya. Her yere selam olsun arkadaşlar.
İlk çıkışı kullanın.
Biraz daha hızlı. Hadi işim var. Hadi acelem var.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Biraz da tehlike aslında bu yollar. Böyle bol bol virajlı yollar. Buradan geçeyim ben hemen HGS'den. Yapma be. Of. Kötü oldu.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın. Şimdiki çıkışı.
Tam ve gaza bassam bir türlü basamıyorum çünkü Dalaman. Dalaman selam olsun diyelim. Ya bu yolda daha önce biliyorsunuz gelmiştim ama tam ters gelmiştim. Şimdi de gidiyorum Muğla'ya. Haydi bakalım.
Çok virajlar var ya. İstediğim gibi gidemiyorum yani, baksana. Araç da var önümde. Evet arkadaşlar, Köyceğiz'e şu an geldim. Bütün Köyceğiz'e bir kez daha selam olsun diyelim. Güzel Köyceğiz. Hava çok sıcak arkadaşlar bu arada. İşte Köyceğiz.
Düz ilerle. Soldan devam et.
Heh, şöyle bir düz yol ya. Ama eyvallah dostum.
Düz ilerle.
Bunlar şu an gene iyi. Birazdan daha beter yollar var. Rampalı. Bol virajlı. Görünmüyor yol. Aman.
Düz ilerle.
Son anda vallahi. Keskin virajlar. Kızıl yaka.
Düz ilerle.
Kırmızı yanma. Geçtim artık bir kere. Oh. İşte böyle yol ya.
160 arkadaşlar.
Dönen kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Vallahi en fazla 160'ı şu anda gördük yani. Bakalım.
Soldan devam edin.
Soldan mı? Keskin viraj. Yok, burada olmaz abi. Kazaya davet. Evet, artık geldik. Bol bol rampalı virajlı yollara. Kaldı bir saat. Abi orada 50 yazıyor. Ben 50'den fazla şu anda gidiyorum yalnız. Aman. 30'a indik. Aynen dostum. Araç modu açıklamada olacak. Harita ise bildiğiniz gibi daha önce yine devamlı söylüyorum. Bilmeyenler için video yaptık. Oradan arkadaşlar indirme, kurulum, mod sırası hepsini görebilirsiniz. Nasıl yapıldığına dair hem YKS hem YKS Promos beraber. Şu anda bir ufak sadece alt herhalde sürttük. Başka bir kazamız olmadı. İyi bari. Genelde çünkü hep kazamız oluyor.
Evet arkadaşlar, Muğla'ya geldim. Bütün Muğla'ya bir kez daha selam olsun.
Kavşaktan ikinci Şimdiki çıkışı sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün.
Artık biraz yavaşlayalım abi.
Düz ilerleyin.
Hemen geldik.
Düz ilerleyin.
Evet, burası bakın. Benim Muğla'dan başka burada bir evim daha var.
Sağ
Böyle hayvan çiftliğim var. Burası orası arkadaşlar. Şu evimin önüne park edeyim. Evet. Şöyle göstereyim ben size burayı da. Bakın hayvanlar burada duruyor arkadaşlar. Ey maşallah be. Tosunum benim. İnek ya bunlar herhalde. Evet, inekmiş. Evet arkadaşlar. Fethiye'den Muğla'ya şöyle geldik. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.